Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldığım hazır slime'ların kıvamlarını test edeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce lacivertten başlıyorum. Açtım. Çok değişik bir kıvamı var. Gördüğünüz gibi hiç slime'a benzemiyor. Hiç akışkan değil. Hep kopuyor. Ama lacivert slime bu şekilde. Böyle. Şimdi yeşile geçelim. Bakalım yeşilin kıvamı aynı mı? Yeşilin kıvamı biraz daha güzel diğerine bakılırsa. Böyle. Bu daha da çok uzuyor. Böyle bayağı bir uzuyor yani. Ama hiç güzel değil kıvamları. Şimdi pembeye geçelim. O pembe çok yapışkana benziyor. Hemen çıkartayım. Rengi çok güzel. Böyle fosforlu pembe. Evet, bu şekilde. En güzel kıvam pembenin. Bakın. Bu şekilde. En güzel pembe uzuyor. Ama hepsi kopuyor. Şimdi slime'ları şöyle koyalım hepsini. En akışkanı pembe. Bu şekilde. Hepsiyle. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Maviye geçelim. Mavi hiç güzel değil. Hiç uzamıyor, kopuyor hemen. Bu şekilde yeşil. Evet arkadaşlar. Hazır slime'lar bu kadardı. Ben aslında kıvamlarından pek hoşlanmadım. Çünkü hiç akışkan değiller. Ama bunları da böyle yapmışlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.